Kılıçdaroğlu dört saniyelik video atmış. Dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan deyip bitiriyor. Çok güzel. Çok güzel yazmış gerçekten. on numara video. Uzatmaya gerek yok. İnce'nin şeyini gördüm. Aa, İnce'yi tamamen saldım. İnce'yi tamamen yani iki gün önce o şey açıklamasından sonra tamamen saldım. Yani şu noktada e, AK Parti'ye çalışan bir adamın hakkında konuşmaya çok gerek yok yani açıkçası. Yok direkt yok yani hiçbir dediğinde önemi de yok yani açıkçası o noktadan sonra. Ya, ya ben dediğim gibi ta- tamamen saldım yani şeye gerek yok. Hani öyle birisinin şu dönemde artık yani benim enerjime bilmem nesine sizin enerjinize yani değmez. Değmez, gerçekten değmez. Z- zamanımıza, her şeyimize yazık. Evet bir dakika, şu beş saniyelik videoyu izlememiz lazım ya. Dün fragmanına bakıyoruz şimdi. Ama ilk önce şu beş saniyelik müthiş bir video varmış. Şuna bir bakalım. Çok güzel videoymuş.
Daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar. Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan.
Sapla.
İyi akşamlar.
Hiç tertemiz gerçekten sapla. <laughs> Yani kısa, net ve öz. <laughs> Direkt hani sapla. Beni Süleyman So- Soylu darlamadı. Beni şey darladı. Diğer adam darladı. Birisi daha vardı. Kimdi o? Beni darlayan Murat. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı. Beni o darlıyor. O darlıyor, bir tane yattı. Beni ikisi de darlıyor, premium üyelik galiba. <laughs> Abi abi geçmiş olsun. Sana triple double action yapmışlar. Ayıp etmişler biraz. İki defa darladı ha. Bunlar kapatamıyor muyuz? Yok, kapatamıyorsun. Ya büyük ihtimalle seçim günü şöyle yapasım var. Seçim günü. Seçim günü de yayın yaparız da seçim günündeki yayında ne yapasım var biliyor musunuz? Zaten Diablo betası var ya. Ya çok mutlu bir Diablo yayını ya da çok karamsar bir Diablo yayını diye düşünüyorum. Yani e, her türlü Diablo oynayacağız. Ee, <laughs> o sırada bakalım. Evet, şey yapacağım. Steam'in büyük ihtimalle overlay'ini kullanırım. Steam'in overlay ile e, sol üstte seçim şeyini koyarız. E, yayınlarını koyarız. Öyle bakılır. Baktık ilk turda bitiyor. Kazanıyoruz. Oradan şey yayınına. Ee, kamyonet yayını. Kamyonete I R L bindik gidiyoruz. After party. Sonra uyanıyoruz. <laughs> Hayır.
Domino. A K P kırk yedi, C H P kırk beş, İnce yüzde beş alırsa. O konuda hiçbir umurumda olmaz. Hiç derde girmem. Orada zaten kaybol, yani yok olmuşuz derim. Şu yüzden o beni çok, şu yüzden o beni dert etmez abi. O, şu yüzden derde girmem. yüzde beş İnce alıyorsa C H P yüzde kırk beş alıyorsa C H P'nin kazanma olasılığı yoktur demektir. Çünkü o yüzde beşin yüzde beşi de C H P'ye asla gitmeyecek. yüzde kırk sekize yüzde üç gibi bir şey olursa veya yüzde kırk dokuza yüzde üç bir şey olursa o zaman anasına söverim. O zaman değişir iş. <laughs> o, o zaman <laughs> o zaman değişiyor. Yüzdenin altına düşmeyecek. Aa, ustam. Ya ben hiç öyle düşünmüyorum ya açıkçası. Ben hiç yüzde elli falan düşünmüyorum abi. Yani çok ayrı bir çok, çok ayrı düşünüyoruz bazı insanlarla. Yani ne kadar ayrı düşündüğümüzü anlayamıyorsunuz gibi hissediyorum. Hani ne kadar ülke ne kadar birbirinden ayrı anlamadığınızı düşünüyorum. Yani çok ayrılar çünkü yani. Bugün mesela bir tane teyze var. Ee, eskiden doktorlar bize laf çakıyordu. Şimdi biz doktorları dövüyoruz diyen ve bunun hoş bir şey olarak anlatan. Çünkü yani onun kafada eğitimli birisini dövebilmek cool bir şey. Anladın mı? Yani ka- ka- mantık çok ayrı. Çünkü onların mantığı ya onlar ya biz mantığıyla ilerliyor. Hani daha ya onlar ya biz değil. Yani biz bir şey yapamıyorsak onlar da yapamasın veya onlar onları şey yapabilir. Beraber yükselelim diye bir mantık yok. Bence içerik yapıyoruz. O gibi teyze azınlıklı olacak. Abi o tür teyze azınlık değil. Ya azınlık olmadığını şuradan anlıyorsun. Azınlık olsaydı AK Parti yaklaşık yirmi iki yıldır başta olmazdı. Değil. Ben azınlığım. Yani tam tersine o. Yani o ideoloji o yani. Vizelerin kaldıracağına inanıyor musun? Ona inanmıyorum ama şöyle bir şey var. İlk taşak geçsem de e, Kılıçdaroğlu'nun ve hani o, o tarafın o ittifakın söylediği şey doğru. Şu yüzden doğru. Adamlar harbiden o dönemdeki bir tane anlaşmaya göre konuşuyorlarmış. O anlaşmadaki dediği, dedikleri üç tane şeyi yaparlarsa teknik olarak vize kalkması lazım. Avrupa Birliği bunu kaldırır mı? seksen kaldırmaz bence. Yani biz onları legal olarak yapsak da kaldırmazlar. üç ay içinde diyorlar. Yo, yapabilirler bu arada. Şu yüzden yapabilirler. Ee, dayanakları var. Yani çünkü o üç maddedeki tek bir tane patlayan madde göçmen tarafı.
Ee, göçmen tarafını yani oradan zaten patlayacak. Ama evet mesela düzgün bir e, şey bizi orada temsil edebilecek bir avukat veya bir ekip bulabilirsek göçmeni tam tersine chatten birisinin dediği gibi düzgün bir kart olarak kullanabiliriz. Evet evet Frosty full full artı full. Yani elimizde bu kadar şey var. Biz baktık biraz da siz bakın <laughs> diye böyle kapıyı açabiliriz. Play'yi çok çabuk ikinci açın canımsın. En iyi daha sonra açmayız ama açma şeyini yapabilirsin. Aa, Erdoğan onu şey o şey olarak kullanmadı. O do şey için kullandı onu. Başka şeyler için kullandı. Başka siyasi şeyler için kullandı. Vize sorunu için kullanmadı. Vize için kullanmadı onu yani. Ha, ödenek için kullandı. Para için kullandı. İngiltere'deki kolçaklar nerede? Hangi kolçaklar? Sanki vatandaş olan sürede çıkarıp Avrupa'sı, Avrupa'sı tarafı sınırla tutsak oluru var. Ustam bu dediğini yapmak için üç senemiz gitti az önce. Bir de abi Avrupa Birliği'nin bizi almama sebebi çok fazla sebep var arkadaşlar. Bu sadece göçmenlerle falan. Adamlar bizi de istemiyor arkadaşlar. Hani biz Suriyeliler, Arapları ne kadar ara şey görüyorsak, hani Orta Doğulu görüyorsak o adamlar bizi aynı seviyede Orta Doğulu görüyor. Hani ad, eşitiz adamın gözünde, bir farkımız yok bu arada yani. Yani adamlarla aynı konseptiz. Bir de aynı zamanda nüfus olarak Avrupa'nın en büyük en büyük ikinci ülkesi oluyoruz. Selamun aleyküm aç kapıyı dedi dediğimizde. Hatta birinci bile olabiliyoruz artık galiba. Artık birinciyiz galiba. Geçtik değil mi? Koyduk direkt. Böyle adım böyle sikerler işte. Adım böyle sikerler. Hadi bakalım. Sapla. Ha Kıvile direkt halkın içinden geliyor. Nüfusta en çok söz sahibi olacaktık. Ya işte o yüzden istemiyorlar abi adamlar. Yani çünkü bir de şöyle bir şey var. Elinde sonunda yani Bulgaristan filan hani daha o taraf Balkanlardan birisi E U'ya girdiğinde hayvan gibi insan şeye geçiyor. Avrupa Birliği'nde çalışma izni olduğu için diğer ülkelere direkt yığılıyorlar bir anda. O da inanılmaz bir büyük problem. Türkiye'nin olduğunu düşünsene. Yani direkt Türkiye'nin olduğunu düşün. Yani şöyle söyleyeyim. Türk, yani Chinatown'ların hepsi Türk mahallesi olur. Türkiye'de Türkiye'de adam kalmaz. Yani yanlışlıkla şey yapar. O kadar hızlı kaçar ki herkes. Ülke böyle o suya batar çıkar, böyle bir yükselir. Çünkü yani özellikle son dediğim gibi yani bu on sene önce, yani on sene değil, on, on, on sene on beş sene önce olsa yani o vize kalksa böyle bir durum olmazdı bu arada.
Yani yine giden olurdu ama bu seviyede olmazdı. Şu anda hani insanlar kapıyı açık bulsa yemin ediyorum böyle omuzu önünde girer yani. Niye böyle bir yalan söyle ki? Yalan değil ustam. Teorik olarak doğru. Hani teoride yapılabilir bir şey. Yani kağıt üstünde o üç madde altı ay üç ayda yapılabilecek bir madde. Ben de öyle düşünüyordum, yapılmayacağını düşünüyordum ama teorik olarak yapılabilir bir şey. Ama Avrupa Birliği bunu kabul etmeyecek. Yasal olarak kabul etmeyecek. Adamlar hani tamamen hani yeni bir tane bariyer daha koyacak. Onu yapacaksın, adam diyecek ki ama bunun şurasının şurası düzgün olmamış diyecek. Bir ileri daha gidecek. Sonra bir ileriye daha gidecek. Sonra bir ileriye daha gidecek. Paso yani bir ileriye daha gidecek. Ya o yüzden olmayacağını düşünüyorum ben. Abi plan açıklıyorum. Herkese yeşil pasaport veriyoruz. Oy! Abi girmem ama gerektiğini yerine getiririm. E zaten o zaten ülkenin bir noktada iyileşmesi demek aslında, evet. Aynen öyle bu arada. Yani onu, o tür şeyleri zaten yaparsan zaten doğru rotaya giriyorsun. O nokta, ay şöyle söyleyeyim, o noktadan sonra girmek de sikimizde olmaz yani. Yani o dediğin hepsini yapabiliyorsan zaten hani girmek sikimizde de olmaz. Göçmenler harbiden görecekleri sanmıyorum. Yani yakın bir zamanda çok zor abi. üç yıla beş yıl arasında göçmen problemi. Yani göçmen problemi kısa vadede çözülebilecek bir problem değil. iki yıl çok optimist geliyor bana. iki yıl çok mümkün değil yani. Ülkede düzelecek çok şey var abi. İnanılmaz fazla şey var. Çok çok şey var abi. Çok fazla var. Yani o kadar fazla o kadar fazla şey söyleyebilirim ki size. Yani çok şey var. İnanılmaz fazla şey var. Çok yani. Abi bak, çok küçük bir şey. Ama hani bütün dünya globalleştiği için bunu yorumlu yapacağım. Erişilebilirliğin ne kadar bizi engellediğini anlatamam. Erişilebilirlik. Bir şeye kolay erişilebilmek. Bir cihaza, ürüne, hizmete. Bizi mental olarak, bak her şeyi geçtim. Ekonomiyi falan geçtim. Mental olarak anlatamam size. Yani bir şeyin ya, çünkü artık İngiltere'de onu çok fark ediyorum. Ben her İngiltere'ye gittiğimde fark ediyorum. Her şeyin bir cihazı, bir ürünü var. İngiltere'de benim o cihaza ulaşma sürem iki gün değil. Herhangi bir şeye, herhangi bir hizmete, herhangi bir teknolojiye. Para değil bu bu arada. Yani şey olarak söylüyorum. Erişilebilirlik hızı olarak anlatıyorum. Türkiye'de sen bir cihaz alırken ekonomik kısmına bak geçiyorum. Paran olduğunu düşünelim. Hani bin T L'm var, bin T L'lik bir ürün alacaksın. Bu ürünü alabilmek için götünü yırtıyorsun abi. Rahat bir şekilde bile alamıyorsun. Öbür tarafta o kadar kolay ki her şey. O kadar kolay ki.
Direkt böyle ya, direkt çalışıyor yani. Ve bu psikolojik olarak bizi çok etkiliyor. Yani şey olarak çok etkiliyor. Çok yoruyor abi. Lego dünyada pahalı abi. Lego Türkiye'de yine aynı fiyatta satılıyor. Ha bak dümdüz bir şey, bir örnek göstereceğim abi size. E, bu ekonomik versiyonunu göstereceğim. Geçen gün. Aa bak. Bu Duty Free'deki PlayStation fiyatı. Bu ürün İngiltere'de dört yüz yirmi sterlin. Şu. İki katı daha pahalı. Hatta pardon, dört yüz yirmiden de ucuz. Digital Edition bu. Daha da ucuz. dört yüz bir şey galiba. dört yüz mü üç yüz seksen bine galiba o. Dur hatta bakayım bir saniye. üç yüz altmış ikiye bulabiliyorsun. Şu anda. üç yüz seksen dokuza buldum abi. Şu anda Amazon Joke'dan üç yüz seksen dokuza buldum. Hiç aramadım. Dümdüz Amazon'dan girip beyni kapatıp aldım. üç yüz seksen dokuz sterlin alabiliyorum. Direkt. Tak diye alabiliyorum. Hani şunun Duty Free'de bak, bu bu arada şeyde değil, random bir yerde değil arkadaşlar. Bu vergisiz alabileceğiniz yer. Vergisiz alabileceğiniz yerde, daha sonra yarım vergisiz, tam değil de. Yani yedi sekiz yüz abi, sekiz yüz ya. Taşak geçer gibi yani. Çok yani mental gidiyor benim. Burası hangi ülke? Hangi ülke acaba? Bir düşün. Bir düşün söyle ya. Bir şey yap. Tabii biz Sony'den daha fazla kazanıyoruz PS şeylerde. Araba da direkt iki buçuk katı kazanıyoruz. Araba da direkt iki buçuk kat. Yeni Türk konsolu Commando One. Oy! Diyelim ki gençler için Ö T V kalktı ve ilk arabadan Tesla kaç olur? Çok ucuz olur. Çok ucuz olur ustam. Ben anlatamam ne kadar ucuz olacağını. Hemen abone olun.